Okulumun ilk günüydü. Ay o kadar mutsuzdum ki okulum başlıyor diye. Neyse dedim ki önümde bir tane örnek var, ablam. Ay neyse okula gittim. Ben bir ağlamaya başladım. Kapıdan içeri girmek istemiyorum. Bütün gün ağlamışım okul bitene kadar. Annemi özledim, annemi özledim diye. Okulumu beğendin mi?
Beğendim tabii. Yani sonuçta senin okulun. Merak ediyordum, mahalle okulu olup olmaması beni ilgilendirmiyor.
Onur bir gel gel.
Ne oldu?
Bak bu ev var ya, ben küçüklüğümde hep hayal kurardım. Bu evi satın almak istiyordum. Yani tek hayalim buydu. Şimdi diyeceksin ki zaten sizin evde ahşap, hatta bu daha küçük. Ama ne bileyim işte çok seviyordum bu evi. Yani benim küçükken hayallerim mahalleyle sınırlıymış. Hatta bir keresinde o kadar güzel kar yağdı ki burada. Böyle buralar karla kaplandı bu yokuş. Ablamlar, işte arkadaşları, mahalledekiler leğenleri aldılar, buradan kayıyorlar. Ben de çok kaymak istedim. Şimdi anneme sorsam annem asla izin vermez. Şimdi korkar. Ben de ablamın peşine takıldım, aldım leğeni. Önce bu buradan kaymaya başladım. Baktım buradan hiç eğlenceli olmuyor. Sonra ben de yokuşun başına gittim. Oradan işte leğenle başladım kaymaya. Kayış o kayış. Şuradaki ağaç var ya, kafamı oraya çarptım. Neyse ki babam geçiyordu da beni gördü. Sonra apar topar hastaneye götürdüler işte beni. Kafama bir şey olmadı ama evde annem sağlam kafamı kıracaktı. Çok kızdı bana.
Daha çıkacağız mı buradan? İşte biz de burada basketbol oynardık. Sahayı yenilemişler.
Böyle seyircileriniz de olur muydu?
Yani seyircilerimiz olurdu da böyle değil. Daha kalabalık diyebilirim.
Herkes seni görmeye geliyordu herhalde.
Yani. E basketbolda iyiydim. Bir de okul takımındaydım işte. Takım olarak da bayağı başarılıydık. Bir kıza aşıktım. O da gelip izliyordu maçlarımızı.
Öyle mi? Nasıl bir kızdı peki?
Biraz zayıf. Esmer.
Biraz da çekingen bir kızdı.
Ama çok güzeldi.
Yani. Neyse işte bizim şampiyonluk maçımıza da gelmiş. Final maçında kazandık. Şampiyonuz yani, havamızdan geçilmiyor. Alkış, kıyamet falan. Neyse kızın işte yanına gittim. Ama durum farklıymış. Bizim yan sınıfta bir tane çocuk vardı. Gitar çalıyordu. Meğer hanımefendi onun için geliyormuş maçları izlemeye. Çünkü çocuk basketbolu çok seviyordu. Maçlara geliyordu. Yani bana değilmiş.
Aa, peki çocuk onu gördü mü?
E gördü tabii. Görülmeyecek gibi değildi.
Acaba şimdi ne yapıyorlardır? Görüşüyorlar mıdır?
Yani değillerdir herhalde çünkü çocuk okumaya yurt dışına gitti. Kız da ne yaptı? Hiçbir fikrim yok.
Keşke biliyor olsaydık. Onu görmeye giderdik.
Sen ciddi misin?
Evet ciddiyim. Ne kaybettiğini görsün diye. Tamam hemen şımarma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.